Merhaba, bugün evdeki malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz simit tarifim var. İçerisinde süt, yoğurt, yumurta yok. Hamuru için yoğurma kabı içerisine iki su bardağı ılık suyumu alıyorum. Mutlaka suyunuz ılık olmalı. Ardından bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker karıştıralım. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım bu tarifimde. Biraz karıştıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ve kontrol ilave edelim. Ben altı su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Biraz un ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ederek karıştırmaya başlıyorum. Mutlaka ununuzu yavaş yavaş ve kontrol ilave edin. Hamur biraz toparlanınca artık hamuru elle yoğuracağım. Mutlaka siz de ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Kıvamını daha rahat kontrol edersiniz. Artık hamurumu elimle yoğuruyorum. Bu şekilde kıvama gelince beş dakika daha yoğurun ve hamurunuzu toparlayın. Üzerini kapatarak oda ısısında kırk beş dakika dinlendirin. Az malzemeyle iki tepsi dolusu simit yapacağız bugün. Hamurum mayalandı. Üzerindeki seci kaldıralım ve havasını alalım. Yumurta büyüklüğünde bezlere ayıracağız hamurumuzu. Fazla büyük bezlere ayırmayın. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Göz kararı bezlere ayırıyoruz. Sonra toparlayacağız. Yumuşaklığı gayet iyi hamurun. Beze haline getirelim. Bezenin büyüklüğünü görüyorsunuz. Tabi daha büyük simitler de elde edebilirsiniz bu tarifle. Bir tane bezeyi alarak bu şekilde tezgahta elimle silindir haline getiriyorum. Boyutunu görüyorsunuz. Hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra şekil vermeye geçeceğiz. İki tane silindir şeklindeki hamuru alıyorum ve birbirlerine doluyorum. İlk olarak ucunu birleştiriyorum ve birbirinin üzerine atarak bu şekilde şekil çıkartıyorum ve elimle tekrar döndürüyorum ki o şekli elde edelim. Daha sonra iki ucunu birleştiriyoruz ve elimizle bu şekilde yaparak o iki ucun kapanmasını sağlıyoruz. Şeklimiz bu. Gayet pratik bir şekilde oluyor. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyoruz. İsterseniz bu şekilde birbirinin üzerine atarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamen el pratikliğinize bağlı. Hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Ben toplamda yirmi dört bezeden hazırlayacağım simitlerimi. Yani on iki adet simit elde edeceğiz bu tarifle. Şeklimiz bu. Aynı şekilde hepsine şekillerini veriyoruz.
Boyutu gayet ideal hazırlamış olduğum simitin. Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen yorumlara emoji bırakmayı, henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bütün simitlerime şekillerini verdim. Bu tarifte bir buçuk su bardağına yakın kavrulmuş susam kullanacağız. Ve başka bir kabın içerisine yarım çay bardağı pekmez ve yarım su bardağı su karıştıralım. Önce simitleri bu suya bulayacağız. Sonra susama bulayacağız. İsterseniz şekerli su da hazırlayabilirsiniz. Eğer pekmeziniz yoksa veya şekeri karamelize de edebilirsiniz. Bir tane simidimi alıyorum ve önce bu suya sonra da susamı bulayacağım. Her tarafına susam gelmeli. Benim kullandığım tabak biraz düz olduğu için ben tekrar üzerine serpiştiriyorum. Daha derin kapta daha bol susamlı kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum simidimi yağlamış olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça pratik bir tarif oluyor. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyorum. Hızlı olun ve fazla susama batırırken dikkatli olun. Eliniz fazla susam olmasın. Çünkü yoksa pekmez su susam olur. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlayarak simitlerimi hazırlıyorum. Pastane lezzetinde çok lezzetli simitler oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Simitlerimi önceden hazırlamış olduğum iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Ben tepsiye sığması için biraz şekillerini bozdum. Siz dikkat edersiniz ama bu şekilde de harika gözüküyor. Sizlere bir tanesi yakından göstermek istiyorum. Üzeri ve altı çok güzel bir şekilde kızardı. Ve çıtır çıtır, içi yumuşacık simitler oldu. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Harika gördüğünüz gibi. Eğer hazır kavrulmuş susam bulamazsanız normal susamı tavada yağsız olarak kavurabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.